Bu arada dikkatinizi çekti mi bilmem ama videonun çoğu şöyle işte otobüs bekliyoruz. Gelmedi, kayboldu. Oldu lan. Çünkü niye dersen bak bir ben beklemiyorum ha, bak arkama bak böyle. Bunların hayatlarının çoğu otobüs bekleyerek geçiyor ya ve gelmiyor otobüs. Mesela Rabat bölgesine gidecek bir tane otobüs koymuşlar. Bekliyorsun bekliyorsun gelmiyor. Muhtemelen bunların hepsi de onu bekliyor. Baksana durağa. Beklediğim araba geldi. Hani nerede 180?
Kadın kontağı kapattı gitti.
Hay amına koyayım senin ben. Bekledim bekledim otobüs gelmedi. Geldi diye sevindim, otobüs geldi. Adam park etti, indi gitti. Orada bekleme sürem 45 dakika oldu. 45 dakikadan beri ağaç oldum, bekliyorum. Otobüs gelmedi. Yani burası iğrenç bir yer ya. Gerçekten iğrenç bir yer. Bir boka yaramaz. Başka bir tarafa şimdi gidiyorum. Oradan aktarma yapmayı deneyeceğim. Teknopark 4 diye bir yer varmış. Oradan 52 numaraya bineceğim.